Arkadaşlar hazır fırsat bulmuşken biraz da böyle ikonlarla ilgili bilgi vereyim. Örneğin şu an ben ekranımın ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz burada. Şu üst tarafa geliyorsunuz. Bakın minimize yazan yere tiklediğiniz zaman ekranınız bir tık daha büyümüş oluyor. Şimdi arkadaşlar bununla beraber mesela genelde bunları biliyordursunuz ama yine de bir üzerinden geçelim. Mesela kumaş katı aç diyorum. Üzerine geliyorum ve bana kumaş katı açıyor. Bakın burada kumaş katı katla. Üzerine geliyorum ve bana kumaş katımı katlıyor. Şimdi bununla beraber bir de şöyle şeyler çalışalım. Bu arada arkadaşlar bakın şurada kumaş katı aç, kumaş katı aç. Burada iki ikonun olduğunu görüyorum. Bunlardan birisini iptal etmek istiyorum. Bakın tutup çekmeye çalışıyorum ama buna müsaade etmiyor. Bunu yapmak için mutlaka bakın şurada düzenleyi tıklıyoruz. Özelleştirin aktif olması lazım. Yani şurada araç çubuğunu düzenle. Şurada Code Months yazıyor bakın. Bunun mutlaka aktif olması gerekiyor. Eğer bu aktif olmazsa buradaki ikonları tutup çekmemize izin vermiyor. Şimdi burada kumaş katı aç, kumaş katı aç. Bakın iki tane ikon var. Ama birini kaldırmak istiyorum. Bakın bu defa tutup aşağı attığımda izin verdi. Örneğin şuraya gelelim. Ne diyelim? Gelişmişin içinde dikiş miktarı gir dedim. Bakın aldım. Buraya bıraktım. Şimdi burada iki tane dikiş miktarı gir var. Ne yapıyorum? Birisini atıyorum. Burada bakın arkadaşlar istediğiniz bakın değiştir, düzen, oluştur, gelişmiş istediğiniz ikonu buradan alıp örneğin şu ikonu alıp buraya atıyorum. Bakın şu siyah görmüş olduğunuz ibarenin oraya bırakıyorsunuz. Ama tabii şu an bu bende olduğu için almıyorum. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de şöyle anlatayım arkadaşlar. Şuraya gelelim. Options. Bakın. Şimdi ben şu tiki kaldırdım. Buradan. Large yazan yerden. Bakın benim bütün ikonlarım minicik oldu. Ama bunu tekrar tiklersem bakın ikonlarım büyük oldu. Tekrar küçük tikliyorum, büyük oluyor. Tamam mı? Yani ben daha çok böyle büyük ikonlarla çalışmayı tercih ediyorum. Minicik minicik göremiyorum. Bununla beraber ne yapabiliriz? <clears throat> Örneğin ben şu kol kavisini beğenmiyorum. Yani hoş bir kavis değil. Ne yapıyorum? Kendime yeniden bir kavis yapmak istiyorum. Bakın buraya geldim. Yeni bir kavis yapıyorum. Şimdi şu kavis benim daha çok hoşuma gitti. Bir önceki çok silikti. Okey dedim. Sonra dedim ki şu dışarıdaki kavisi silmek istiyorum. Gözümü tırmalıyor. Hoş değil. Ve çizgi sile geldim. Bakın çizgi sil dedim.
Bakın silmiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Biz şu kalıp çıkartla ilk hani kabul ettiğimiz hatları kalıp çıkarla çıkardığımız için sonradan yeni bir şey çizdiğimiz zaman kavis arkadaşlar eskisini tanıyor, yenisini tanımıyor. O yüzden biz de ne yapacağız? Madem silmeye izin vermiyor, bakın değiştir. Adı üstünde yani değiştir. Bir değişiklik yap. Yeni çevre diyorum. Yeni bir çevre istiyorum diyorum. Buraya geldim. Bana diyor ki ilk çizgileri seçin diyor. Yani şu sonradan yapmış olduğum kavisi seçtim ve okey dedim. Daha sonra diyor ki çevre değişimi için başlama noktasını seçin diyor. Geldim. Bakın sildi. Tamam mı arkadaşlar? Bu böyle. Örneğin şimdi şunu bir ölçelim. Bedenle kol kavisi birbirine eşit mi? Ona bakalım. Bir ölçelim. Gelelim. Çizgi diyelim. Okey diyelim. Bakın burada 26 santim 47 milim. Yani bunu 26,5 sayabiliriz. Şuraya geliyorum. 26-47 eşit. Tesadüf bu arada eşit oldu. Şöyle arkadaşlar, örneğin ben bu kolu bedenden bir tık daha büyük yapmak istiyorum. Bunu 26-47 değil de örneğin 27'ye tamamlamak istiyorum. Ne kadar ihtiyacım var? Bir 5-6 milime ihtiyacım var. Bu defa şunu yapıyoruz. Eğri taşıyı alıyorum. Bakın eğri taşıyı. Bunu değiştirmek istiyorum. Okey. Burada ne yapmak istiyorsun diyor. Şimdi ben diyorum ki şunu da şöyle bir çekelim, rahat görelim. Burada diyorum buraya kadar bakın raptiyeleri taşıyorum. Bu da burada kalabilir. Önce bir raptiyeleri taşıyorum. Şu kısmı arkadaşlar bakın şu kısmı şöyle pop-up yaptım bıraktım. Burada ne yapmak istiyorum? Ben bunu Y yönünde bakın X'i 0 bırakıyorum. Y yönünde bana diyorum burayı ne yapalım? Yarım santim büyütelim. 0.5 büyüt diyorum ve okey diyorum. Bakın şimdi ölçülerime bakalım. Bu 26.47 iken bakın bu 26.91 oldu. Neredeyse aralarında, hadi bunu 26.5 sayalım çünkü 26 santim 47 yani neredeyse bu 5 milim, 26.5 sayalım. Bu da 26.9 milim. Bakın aralarında bu 4 milim büyümüş oldu. Bunlar tamamen sizin elinizde olan şeyler arkadaşlar. Bu arada süre dolmadan bir şey daha yapalım. Umarım yetiştirebiliriz. Örneğin ben bu defa şöyle yapalım. Bunu silelim. Önce şuradan bir iptal diyelim. İptal. Şunu buradan parça sil diyelim ve arkayı çağıralım. Şimdi burada omuzu döndürmek istiyorum. Bakın. Bunun için diyorum ki şuradan bir şey yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Önce bir içeriye 2 santim girelim. Paralel kopyala diyorum. Buraya geliyorum. Bana diyor ki ne kadar kopyalamak istiyorsun? 2 santim bunu bana kopyala dedim. Okey dedim. Bunu bana buraya 2 santim kopyaladı. Daha sonra bunu omuz döndüreceğim ya, arkayı öne döndüreceğim.